Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni bir güncelleme daha geldi. Bu gelen, gelen kaçıncı güncelleme onu da bilmiyorum. Ee, dört nokta altı bir, altı nokta bir oldu gençler. Sürümü şu an Play Store'da yok. Sağ olsun Web Tekno Haber e, sahibi Android kedisi bana yazdı. Onun sayesinde indirdim. E, videosunu da çekiyorum şu an size. Ona da teşekkür ederim. Kanala da abone olabilirsiniz. E, neyse arkadaşlar. Öncelikle güncellemede şu an oyuna girdiğimde bir farklılık görüyorum. Böyle e, gün batımı bir havası var yani grafiklere bakınca gün batımı havası geliyor. Onun dışında çok da bir değişiklik yok gibi burada. Ama asıl e, asıl mesele modifiye yerinde. Şimdi göreceksiniz zaten. Önce yeni bir araç gelmiş mi ona bakalım. Araç sayısı doksan dört olduğuna göre bir araç gelmiş arkadaşlar. Bu arada hepimizin Ramazan bayramı mübarek olsun. Ee, ben de oruçluyum zaten şu anda. Oruçlular da yoruma yazsın. Ee, öncelikle bu araç gelmiş arkadaşlar. Ee, bu Ünal Turan'ın arabasına benziyor. Ben ara-, bu arabadan çok anlamıyorum ama benzettim sadece. O değilse de yorumlarda yazarsınız zaten değil diye. Bu araç yani çok da gerekli miydi? Yok, ama önceki sürümlerde de vardı diye hatırlıyorum. Oha, burası çok iyi. Ha, bu çok güzel olmuş. Çünkü böyle modifiye yaparken üstten bakınca parlaklıktan çizim falan yapılamıyordu. Zor oluyordu. Bu güzel olmuş, ışıklandırmalar falan. Bunu beğendim arkadaşlar. Aa, bir de kopyalama gelmiş. Mesela arkadaşlar buraya bir şey yaptınız, aynısını tekrar yapmak istiyorsanız yapmaya gerek yok. Direkt kopyalama şeyine basıp iki tane oluyor. Bakın burası da değişmiş. Bunu da en fazla V sekiz takılıyor herhalde. Triple Turbo. New X Sound bu gelmiş arkadaşlar. Çok gerekli mi? Yok, gerekli değil herhalde. Onun dışında ee, süspansiyon. Süspansiyon da aynı. Şu an pek bir şey göremiyorum. Aracı da kırmızı yaparsak Ünal Turan'ın arabasına benzer. Üstüne de şey yapmışız, öyle, öyle unutmuşuz arkadaşlar. Neyse bakalım başka araçlara. Ee, bu arada kaçırdığım olursa yorum... Aa, bu gelmiş. Yani bu çok gerekli bir araç değil, ben sevmedim. Ama drift yaparken güzel olabilir. Yani bununla güzel drift yapılabilir diye düşünüyorum. Ee, ne diyordum? Bu arada kaçırırsam söyleyin arkadaşlar. Ben de insanım, kaçırabilirim. Ee, yorumlarda söyleyin kaçırdığım araba varsa. Şöyle bakalım yavaş yavaş kaçırmadan. Ee, bunlar hep bildiğimiz araçlar.
Bu arada grafiklerde değişiklik var, fark ettiniz mi bilmiyorum ama. Ve bir siyahlık, bir de biraz parlaklık gelmiş. Ee, gölge ve parlaklık bir... Aha, M iki mi bu? Arkadaşlar markasını tam bilmiyorum. on beş lira yapmışlar. Bunun bedava almasının bir yolu var arkadaşlar. Şey, geliyorsunuz, ayarlardan Rusça yapıyorsunuz. E, aynı araca gelip bu aşağıdaki şeye basıp bakın alıyorsunuz para ödemeden. Bu oyunun Ruslara bir ilgisi var. Nece olduğunu da bilmiyorum, onun yorumlarda sövmeyin. Bir şey desek hemen kızıyorsunuz zaten. Yanlış söylesem zaten. Bu arabanın önde bakışları güzelmiş. Önden sanki şey gibi duruyor. i on sekiz gibi. Ama M ikiymiş. Herhalde M iki. Bilmiyorum. E, bu güzel. Bunu sevdim. Bunu getirdiklerinden mutlu oldum. E, bu arada çok sessiz konuşmamın nedeni de oruçlu olmam. Yani kusura bakmayın. Bu araçta bir farklılık var. Onu fark ettiniz mi bilmiyorum. Birazdan grafiklere de bakacağız. Araba, araçlar bitince. Yani oyun içi grafikler. Online'da bir değişiklik var mı? Ee, araçlar buraya kadar herhalde benim bir tanesini kaçırdım arkadaşlar. Kaçırdım, yoruma yazın. Neyse, ona geri bakıp bakıp, bakıp vakit kaybetmeyeceğim. Ee, ben beğendim, çok güzel olmuş. Grafiklere biraz önem vermişler. Ee, çıkalım. Bu arada ezan okunuyor, sesi geliyor mu bilmiyorum ama. Jantlara bakmalık, jantlara bakalım. Ondan sonra oyuna gireceğim. Jantlar hep aynı ya, jantlar bir değişiklik olmuyor. Olduysa ben fark etmemişimdir. Herhalde şunu yeni görüyorum. Bu burada var mıydı daha önce? Hatırlamıyorum vallahi. Neyse, bir tane jant yapıp oyuna girelim. Bu kalsın. bin dört yüz H P. Online'a girelim hatta. Şu an online'da kaç kişi var onu da bilmiyorum. Ee, bekliyorum. Bu arada Chrome'lar buglanmış ama onu da bakmadım. Ben şu an Chrome maçlarım bayağı var da bakmadım ya. altmış dört, altmış altı kişi varmış. İyi, az. Güzel. Yani az kişi olması daha iyi benim için. Şu an herhalde böyle ilk B R Z falan indiriyor. Ruling Town, B R Z, Jun onlar. İlk onlar indiriyor. Ben her girdiğimde onlarla karşılaşırım. İlk yüklediğimde daha doğrusu. Bu arada söylemeyi unuttuğum videoya aşağıdan like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı da unutmayın.
Bu arada ezan sesi size geldi mi bilmiyorum. Umarım sizi rahatsız etmemiştir. Daha doğrusu rahatsız etmez. Aa, bu ne lan? Ay, grafikler niye böyle olmuş lan bunun? Hiç beğenmedim ben. Şöyle bir düz yola çıkalım belki. Düz yolda bir şey olur. Gün batımı yapmışlar da ben çok beğenemedim. Yani bir değişik geldi bana. Şu an biraz güzel gibi geliyor. Aynen, şu an iyi. Biraz kasma da var çünkü e, H D ayarda oynuyorum. Bir de telefonumda dört yüz megabayt yer kalmış. Ben de bu videoyu çekiyorum. İnşallah telefon çökmeyiz. Vallahi bilmiyorum, şu an pek bir değişiklik göremedim ama İnşallah da güzel şeyler gelmiştir. Mesela iki bin H P bugün falan tekrar gelir. Nasıl yapıldı? Benim bildiğim bir şey var. Bir TikTok videosunda gördüm. Şu, ıı, otoparkın girişini değiştirmişler. Aynen. Böyle kocaman bir şey olmuş. İyi, güzel. Tamam. İdare eder yani. Başka nereye bakabiliriz? Bu ne lan? Önümüzde uçak araba geliyor. Bu arada arkadaşlar biraz hastayım, o yüzden konuşmamdan anladınız mı bilmiyorum. Normal alacağım çünkü çok kasma var. Kasma olunca da videolar hep yazıyorsunuz bir telefonunu değiştir falan. Tamam, böyle kasmıyor. Arkadaşlar ben grafiklerde bayağı fark görüyorum ya. Güzel olmuş. Ben tam açıklayamadım ama belki siz anlamışsınızdır. Bir de şey biliyorum, e, suyun rengi değişmiş diye bakacağım. Aynen. Su böyle bir gerçeklik katmış suya. Oyun ama yine de yani çok saçma duruyor. Şuradan kesmez falan. Ne bileyim, şurada dalga malga yapsanız köpük olsa. Sahile gelip gitse falan. Tabi burası Forza değil de. Bakalım beni tanıyan olacak mı? Aa, nickim yedekmiş lan. Yedek nickiyle tanımazlar büyük ihtimal. Zaten kim tanıyacak beni yedek nickiyle? Aynen, şu an kimse cevap da vermiyor. Yani boşuna yaptık. Neyse. Arkadaşlar başka bir şey varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Benim aklımda bunlar vardı. Başka ne var hatırlamıyorum. Bu arada birazdan videonun sonunda küçük bir klip olacak. Yani kendim yaptığım bir klip de. Neyse, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay. Bu videoyu bana sağlayan Android kedisine de teşekkür ediyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum. Like atmayı unutmayın. Bay bay.